Ya Hüsam, mal değneği gibi dikilme orada. Geç otur şöyle.
Estağfurullah ağam.
Ya lafımı ikiletme, geç otur deyince otur. Ne yapacağım ben bu it oğlu itle? He? Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Boynumuzu öne eğdirecek. Hele güne kepaze edecek beni. Bir araba dayak attım. Hala kıymetlim, kıymetlim diye ortalıklarda geziniyor.
Ağam, ya Yılmaz Bey eskiden böyle değildi. O kadın aklını aldı.
Kadının aklını aldığı bir şey değil. Yiğit oğlanın canını alacak. Artık Adana'ya da gönderemem. La ne halt edeceğim ben ya? Sen ne bakıp duruyorsun oraya?
Müjde ağam. Yiğit Selim'i infaz etmiş.
Suçsuz yere oğlanın canını aldık. Olacak iş mi be? Nerede o haylaz?
Odasında ağam.
Git çağır bana şunu. Bu sefer yırttın. Yiğit Selim'i vurmuş. Bana bak. Bir daha en ufak hatan olmayacak. Anladın mı? Adam sağ kolunu öldürdü. Gammazcılığı yapanın sen olduğunu öğrenirse sonu fena olur.
Ne olur Hakkı ağa? Ha? Ben şimdi Yiğit'i arasam, seni kambazlayan benim desem ne olur? Onu mu seçersin beni mi yoksa? Ha? Öz oğlunu Yiğit'e feda mı edersin?
Yılmaz, sakın beni zorlama. Sen ol. Babam bile olsam sakın beni zorlama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.